Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün First Touch'ta Rebuild serimizin 5. bölümü ile karşınızdayım. Bugün Fatih Karagümrük Spor ile Rebuild yapacağız. Takımı baştan kuracağız. Diğer bölümde ise ben bir büyük takımlara geçiş yapalım diyorum. Ondan sonra ise diğer liglerdeki takımları yaparız. Diğer takımda Galatasaray mı, Fenerbahçe mi, Başakşehir mi yoksa Trabzonspor mu olsun, onları yorumda kararlaştıralım ve diğer videomuzun konusu o takımlardan biri olsun. Şimdi ise Fatih Karagümrük'ü seçiyoruz. 73 overall, diğerleri ise Loaç var. O da 72 overall'mış. Şimdi bu takımı bir yenileyeceğiz. 16 milyon euro paramız varmış. Atletik Bilbao ile dostluk maçı varmış. Hemen paramızı biraz olsun yükseltelim. Geçen bölümde ne yapmıştık? Geçen bölümde tüm dünya yıldızlarını almıştık ama şampiyon olamamıştık. Bu sefer ne yapacağız bilmiyorum. Rebuild önerileriniz varsa onları da yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi her zaman olduğu gibi bu sözleşmeleri olsun, transferleri transfer listesine koymak olsun, bunları hızlandıracağım. O hızlandırma sürecinde siz de kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri de açabilirsiniz ve videoyu da beğenmeyi unutmayın diyorum ve hızlandırma başlasın. Tüm kadroyu transfer listesine koyduktan sonra bir maç yapalım. Satılanlar satılsın. Kalanlar şu an elimizde kalsın. 1-0 yenildik Atletik Bilbao'ya. En azından fark yemedik. Bu da güzel bir şey. Şimdi gelen transfer isteklerine bakalım. Buca Spor yeni teklif diyelim. Sonra Off Spor istiyormuş. Off Spor, bu adamı yollayalım şöyle hemen. Sonra Çaykur Rizespor istiyor. Değerinden bayağı düşük vermiş. Sonra Van Spor. Van Spor'da bu adamı hemen şöyle yollayalım. Ve bu kim? Bu da 9 milyon euroluk değeri varmış. 6 milyon vermişler. Olmaz. Bunun da değeri yani az yakın vermişler ama olmaz. Sonra buna da yeni teklif diyelim. Yeni teklif yaptılar buna. Onu da hemen şöyle yollayalım. Ve bu kimmiş? Buna da yeni teklif diyelim. 1 milyon euro bile vermemişler. Sattıklarımızı sattık. Şimdi hemen bir Real Madrid ile Dostluk Kupası final maçımız var. Şu beleş transferlerden bir iki tane oyuncu alalım. Buradan Pele'yi alıyorum.
Oha, Pele gelmedi. Beleş oyuncular gelmiyor. Cavani. Oha, gelmiyorlar. Ciddi ciddi gelmiyorlar. Ulan boştasınız. Siz kimsiniz de beğenmiyorsunuz. Oha. Cidden gelmiyorlar. Gelmiyorlar. Kimse gelmiyor takımımıza. O yüzden bir tane bu maçı da atlayacağım. Real Madrid karşısında 4-0 mağlup olduk Dostluk Kupası finalinde. Bu maçtan sonra gelen olacak mı bilmiyorum. Şu transferlerin de hepsini bir göz atalım hemen. Burada Özbek varmış. Yolda gitsin. Bu gereksiz oyuncuları satalım ki, yani gücü düşük oyuncuları satalım ki kadromuzda yer açılsın. Ondan sonra daha yüksek oyuncuları alma şansımız olsun. Bu 9 milyon euroluk adama 5 milyon vermişler. Tabii ki de reddediyoruz. Eyüpspor'da yeni teklif diyoruz. Yeni tekliflerini yaptılar. Yolla gitsin. Daha sonra Jorquera var. Jorquera'yı da yollayalım gitsin. Bastas var. Beşiktaş istiyormuş. Değerinde teklif lütfen. Değerinde teklif. Yeterince değerinde teklif değil. 2 milyon euro altını veriyorlar. Biz yapsak direkt reddederler. Buna da şöyle kabul edelim bari. Çok değerine yakın değil ama Diyarbakır Spor. Şunu da şöyle teklifini yükselt diyelim. Geri çekiyorlarmış. Princeton, şunu da yeni teklif diyelim. En son onu göz atacağım. Sonra bunu da yeni teklif diyelim. Buna da en son göz atacağım. Sonra buna da yeni teklif diyelim. Bunu da geri çekmişler. Daha bir sürü transfer isteğimiz var. Bunu da yeni teklif diyelim. Geri çekmişler. Çeksinler. Buna da yeni teklif diyelim. Bunu da bir göz atacağız. Sonra buna da yeni teklif diyelim. Bu da geri çekmiş. Buna da yeni teklif diyelim. Bu da geri çekmiş. Buna da yeni teklif diyelim. Bu da geri çekmiş. Ve buna da yeni teklif diyelim. Bu da geri çekmiş. Son olarak buna da yeni teklif diyelim. Bu da geri çekmiş. Şimdi şu oyunculara göz atalım. Yolla gitsin şunu. Sonra bu var. Hadi bunu da yolla gitsin.
Sonra da bunu da reddedelim. Değerinin bayağı altında. Süper Lig'de birinci hafta Antalyaspor ile maçımız var. Hemen şöyle yine bedava transferleri bir göz atalım. Kulübümüzün dikkatini çekmiyormuş. Ronaldinho var. Ronaldinho gelir mi? Ronaldinho geldi. Bak şimdi bir daha teklif yollayalım Pele. Pele'ye bir daha teklif yollayalım. Gelecek mi? Pele gelmedi. Lavezzi. Pele'yi bundan sonra almayacağım. Kadroya almayacağım Pele'yi. Balotelli. Bizde Menez varmış burada. Menez geldi. Burada bir de Balotelli var. Balotelli'yi de şöyle alalım. Robben gelmezse gelmesin. Hamşik var. Hamşik. Hamşik geldi. Hoş geldi. Pirlo var. Pirlo'yu da şöyle bir istek yollayalım. Pirlo'ya da hoş geldin diyoruz. Gökhan İnler var. Gökhan İnler'i de şöyle kadromuza kattık. Gökhan İnler de geldi. Ona da hoş geldin diyoruz. 4-3-3 oynatacağım için ona göre oyuncu alıyorum. Burada Carlos da kulübümüze geliyor. Hoş geliyor. Mascherano var. Mascherano'yu da şöyle kulübümüze katalım. Kadromuza kattık. Dagba'yı da alıyoruz sağ bekimize. Bir tane sol bek kaldı. Sol bek olarak da burada Coentrao var. Fabio Coentrao'yu da kadromuza katıyoruz. Buradan De Gea'ya istek yollayacağım. De Gea. De Gea ne diyor orada? He, başka yedek oyuncuları yokmuş. Courtois var. Courtois'ı da bir istek yollayalım. Courtois şöyle 28 milyon euro verelim. Aa, Courtois geldi. Hoş geldi. Hemen şu kadroyu ayarlayalım. Kadromuzu ayarladık. Şu an takım kaptanı olsun onların hepsini ayarladım ve kadromuz şu anda bu şekilde şekillendi. İlk maçımıza geçiyoruz. İlk maçımızı 6-0 kazanıyoruz ve Süper Lig'e lider olarak başlıyoruz. Hemen şöyle diğer sonuçlara bir göz attığımızda Galatasaray 2-0 yenmiş, Başakşehir ise 4-0 yenmiş. Diğer sonuçlarımız da bu şekilde. Gelen transfer isteklerine göz attığımızda Adana Spor'da yollayalım gitsin. Ayhan'a istek gelmiş. Ayhan'ı da şöyle yollayalım gitsin. Tatlı'ya istek gelmiş. Onu da yollayalım gitsin. Ve Kablan'ı da yolladık gittik. Ve artık tüm transferlerimiz gerçekleşmiş oldu. Yedek olarak ne yapsak? Şöyle bir kaleci yedeğinde bakalım. Kaleci yedeğimizi Hart olarak düşünüyorum. Aslında kaleci yedeği almaya gerek yok biliyor musunuz? Evet ya, kaleci yedeği almaya gerek olmadı. Beleşten alırız kaleci yedeğini. Burada Boateng varmış. Ya da bize en çok forvet ve orta saha lazım. Agüero var. Agüero gelir mi acaba? Agüero 109 milyon euro. Agüero geldi. Hoş geldi. Balotelli yerine Neymar var. Neymar. Oha, direkt geldi.
Burada da Diego Costa varmış. Diego Costa da geliyor ve kadromuzu bayağı güçlendirmiş olduk. Orta sahalarda şurada Ribery varmış. Ribery'de bir istek yapalım. 74 milyon euroyu da Ribery'i kadromuza kattık. Müller de direkt kulübümüze geldi. 8.3 milyon euroyu da kadromuza katmış olduk. Onları da şöyle kadromuza bir ortak edelim. Beşiktaş maçını da geçtik. Beşiktaş'ı 3-2 mağlup oluyoruz ya. Bunların hepsini direkt yollayalım gitsin. Yollayalım. Ve transfer döneminin kapanması son bir hafta var. Onu da geçiyoruz ve maçı 2-0 kazanıyoruz. Transfer dönemi kapandıktan sonraki maçımız Fenerbahçe ile mağlup oluyoruz. 1-0. Göztepe'ye konuk oluyoruz. Göztepe maçında 3-1 mağlup oluyoruz. Ya abi o kadar dünya devi kadro kuruyoruz ama yine de yeniliyoruz. Kendi evimizde Başakşehir'i konuk ediyoruz. O maçı da 4-0 kazanıyoruz. Şu anda lider yine her videoda olduğu gibi Beşiktaş. Beşiktaş boyunda torpilli mi ne ya? Her videoda Beşiktaş liderliğe yarışıyor. Her videoda Beşiktaş var. Şimdi Galatasaray ile maçımız var. Çok önemli bir maç. Ve berabere kalıyoruz. Bu maçı da 2-2 berabere kalıyoruz. Kendi evimizde Alanyaspor ile beraberliğe razı olduk. Yapacak bir şeyimiz yok. Şimdi Sivasspor ile maçımız var. Sivasspor maçını da geçtiğimizde 3-2 kazanıyoruz ve Süper Lig'de 7. sıraya yükseliyoruz. Lider Ankaragücü bu arada. 6 puan fark var aramızda. Beşiktaş 19 puanla 3. sıradaki yer 3. sıraya düşmüş yani. Şimdiki maçımız bakalım kimle olacak? Barcelona istiyor. Oha! Oha! Barcelona! Şu an şaşkınım. Barcelona istiyor. Ya gidebilirsiniz demişlerdi yorumlarda, onu okumuştum ama eğer gidersek şimdi kaçıncı sıradaymış? Kaçıncı haftadaki? 3. sıradaymış. Şampiyonlar Ligi'ne gidiyormuş. Barcelona ya. Abi ne yapsak bilemedim. Bilemedim ki. Gitsem mi, gitmesem mi? Gitsem mi, gitmesem mi? Gitsem mi, gitmesem mi? Eğer şimdi gidersem Fatih Karagümrük Rebuild'i olmamış olur. Gitmezsem de bir şey olmaz. Gitmeyeyim değil mi?
Düşünüyorum hala. Evet, düşünüyorum. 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 Düşünüyorum ama gitmiyorum ya. Fatih Karagümrük'le devam edelim. Olmadı diğer videolarda Barcelona ile de yaparız. Trabzon'u konuk ediyoruz. Trabzon'u da 3-1 yeniyoruz ve Süper Lig'de 5. sıraya yükselmiş oluyoruz. Ankaragücü yine maçı kazanmış. Bu sefer Ankaragücü mü parlayacak acaba? Şimdi kimle maçımız var? Yeni Malatyaspor ile maçımız var. Bu maçı da berabere kalıyoruz. Abi nasıl berabere kalabiliyoruz ya? Bir sürü oyuncumuz var. Nasıl berabere kalıyoruz cidden? Şimdi kimle? Kayserispor maçımız var. Yine bir sakat oyuncumuz var. Kayserispor'u 3-0 kazanıyoruz ve tekrardan 5. sıraya yükseliyoruz. 5 puan fark var şu an Ankaragücü ile aramızda. Kasımpaşa ile de berabere kalıyoruz. Tekrardan beklenmedik bir maçta beklenmedik bir skor elde ediyoruz. Şimdi Erzurumspor ile maçımız var ve yine sakat. Erzurum deplasmanından 2-0'lık galibiyet ile ve 3 puanla ayrılıyoruz. Yolumuza devam ediyoruz. En önemli maçı 1-1 berabere kalıyoruz. Ankaragücü liderlikten bir anda 5. sıraya düşüyor. Biz ise 7. sıraya düşüyoruz. Konyaspor maçında geçtiğimizde 3-2 kazanıyoruz. Ve Ankaragücü tekrardan berabere kalmış. O yüzden bizim altımıza düşmüş oluyor. Şimdi Denizlispor ile maçımız var. Denizli'yi de 3-0 kazanıyoruz ve şu anda ilk 4'e yükseliyoruz ilk defa. Süper Lig'de ilk 4'te yerimizi alıyoruz. Diğer videolarda hep forvet ve orta saha oyuncuları sakatlanırdı. Şimdi ise hep defans oyuncuları sakatlanıyor. Yedeği yok diye mi böyle acaba? Ve Hatay'ı da 2-1 kazanıyoruz ve Beşiktaş yine lidermiş. Şimdi gördüm. Yine liderliğini ele almış ve Bayern Münih istiyor. Bundesliga'da 4. sırada UEFA Şampiyonlar Ligi'ne gidiyor. Bayern Münih istiyor bizi. Bayern Münih Fatih Karagümrük'ün teknik direktörünü ne yapsın? Ha, ne yapsın? Bu niye ana ligde hiç başımıza gelmiyor? Ana ligde beni böyle takımlar istemiyor. Niye acaba? Allah Allah. Bunu da reddediyoruz artık. Yapacak bir şey yok. Şimdi Gençler Birliği maçımız var. Gençler Birliği maçında 5-1 kazanıyoruz. 5-1. Şu an galibiyet serisini elde etmeye başladık. 3 maçtır kazanıyoruz. Şimdi Antalyaspor maçımız var. Antalyaspor maçında bir geçelim ve 2-0 kazanıyoruz. Bu sefer lider Galatasaray olmuş avaraj ile.
Beşiktaş berabere kalmış. O yüzden veya yenilmiş mi? Her neyse. O yüzden 3. sıraya düşmüş işte. Bu maçı kazanmamız lazım. Beşiktaş deplasmanındayız ve 2-0 mağlup oluyoruz Beşiktaş'a. Abi hep önemli maçlarda kesin bir şeylik oluyor. Yeniliyoruz hep ya. Niye önemli maçlarda yeniliyoruz? Şimdi Gaziantep maçımız var. Gaziantep maçını da 1-1 berabere kalıyoruz. Yok, şampiyon olamayacağız yine. Yok, ben ümidi kestim gençler. Şampiyonluk mampiyonluk. Transfer dönemi açılmış. Yolla gitsin. Yolla gitsin. Abi yapacak bir şey yok ya. Önemli maçlarda yeniliyoruz. Yenmemiz gereken maçı yeniliyoruz. Yolluyorum hepsini böyle. Şimdi Fenerbahçe ile maçımız mı var? Bakın çok önemli bir maç. Çok önemli bir maç. Geçtim. 2-0 kazandık. Yok. Şampiyonluk mampiyonluk. Unutun. Şampiyonluk. Messi'ye bir teklif yapayım dedim. Direkt 98 milyon euroya kabul etti ve kulübümüze katılmayı kabul etti Messi. Suarez de direkt geldi. Abi nasıl direkt geliyorlar? Ronaldo'yu da bir teklif 74 milyon euroya ama Ronaldo direkt kabul etmedi. 124 milyon euroyu da Ronaldo'yu da kadromuza kattık. Bu oyuncuları da hemen şöyle kadromuza bir katalım. 1-0 kazanıyoruz. Messi atmış golü. Şampiyonluk umudum yok açıkçası. Ama neden olmasın? Medipol Başakşehir'le maçımız var. Orta saha alsak mı bilemedim. Ya defans yok ki ya. Şuna bakın. Ne yapacağım ben şimdi burada? Allah aşkına. Ronaldo gelir gelmez direkt kart yemiş ya. Anlamadım. <laughs> Başakşehir'le berabere kaldık. 4. sıradayız. Şampiyon olamayacağız. Söylüyorum, ben bunu yazıyorum buraya. Şampiyon olamayacağız. Transfer teklifi gelmiş. Bu arada video 27 dakika olmuş. Tabii siz bunu izlerken şu anda 14. 15. dakikada olabilirsiniz. Galatasaray ile maçımız var. Çok önemli bir maç. Ronaldo kart cezalısı. O yüzden onu oynatmayacağız. Eski üçlüyü şu an forvette, eski efsane üçlü. Tekrar aynı takımdalar. Bu maçı kesinlikle kazanmamız lazım. 3-1 kazanıyoruz. Lideri yeniyoruz. Lideri yendik. Lideri yendik. Bu güzel oldu. 10 puan fark var şu an lideriyle aramızda. Ziraat Türkiye Kupası'nda ilk turda Kayserispor ile penaltılarda mağlup oluyoruz.
Abi çıldırıyorum ya. Şu oyunda Ziraat Türkiye Kupası'nda en fazla 2-3 tur yükselebildik galiba. Alanya Spor maçında 1-0 kazanıyoruz ve yine de hiçbir değişiklik yok lig tablosunda. Galatasaray, Fenerbahçe onlar da kazanmış. Sizin şampiyonluk ümidiniz var mı bilmiyorum ve Real Madrid istiyor. La Liga'nın birincisi istiyor şu an. La Liga'da birinci sırada Şampiyonlar Ligi'ne gidiyor. Abi <laughs> bu videonun başlığı ne olması lazım? Fatih Karagümrük Rebuild ama Barcelona istedi, Bayern Münih istedi, Real Madrid istedi. Yani şu an ana ligde falan olsak var ya neler neler olurdu. Şimdi Sivas Spor maçımız var. Lig bitiyor artık ya. Lig bitiyor. Kazandık. 30. hafta mıydı galiba? Öyle bir şeydi. Bakalım. 29. haftaymış. Müller kart cezalısı. Trabzon'u 4-0 kazanıyoruz. Fakat yine Galatasaray, Fenerbahçe kazandığı için bir değişiklik olmuyor. Bu hepsinin yenilmesi lazım. Galatasaray'ın şu an önündeki tüm maçları yenilmesi lazım. Bizim lider olabilmemiz için. Galatasaray, Beşiktaş yenilmiş. Galatasaray yine yenmiş. O yüzden bir şey demiyoruz. Beşiktaş evet 1-0 yenilmiş ve şu anda 3. sıradayız. Önümüzdeki takımların maçların hepsinin yenilmesi lazım. Bizim ise hepsini yenmemiz lazım. Kayserispor'da 2-0 kazanıyoruz. Fenerbahçe ve Galatasaray yine maçlarını kazandığı için liderlik tablosunda bir değişiklik yok. Şimdi Neymar sakatlanmış. Daha şimdi oyuna kattım ya. Bir maç yaptın Neymar ya. Hangi ara sakatlanıyorsun? Kasımpaşa mücadelesinde 3-0 kazanıyoruz ve yine bir değişiklik yok. Erzurum'u 2-0 yeniyoruz ve yine <laughs> bir değişiklik yok. Artık şampiyonluk hayal. Çünkü lig bitiyor artık. Ligde 34. haftadayız. Zaten kaç hafta? 38 mi? Bu 4 maçı yenilirse Galatasaray ve biz de bu 4 maçı yenersek şampiyon olabiliriz. Ama şöyle bir şey var. Bu imkansız. Ankara Gücü'ne 3-2 mağlup oluyoruz. Bu da demek ki şampiyonluk ümidimiz kesinlikle kalmadı. Ankara Gücü'ne yenilmek bize yaramadı. Niye? Çünkü önemli maç olduğu için yeniliyoruz. 1-0 kazanıyoruz. Hadi puan farkı 13.
Ligde bitmek üzere artık. Şöyle Denizlispor maçını da geçelim. Denizlispor'da 1-0 yeniyoruz. Galatasaray berabere mi kalmış? Evet, berabere kalmış. Ama yine de bizim işimize yarayan bir şey yok. Messi sakatlanmış. Onu şöyle iyileştirelim. Zaten son 2 maç kaldı. Bunda 6-0 kazanıyoruz. 79 puanımız var. Ve son maçımıza gidelim. Süper Lig'deki son maçımız Gençler Birliği ile olacak. Onu da geçtiğimizde 2-1 kazanıyoruz ve Süper Lig'i 3. olarak bitiriyoruz. Galatasaray ve Fenerbahçe'nin arkasında Fatih Karagümrük için yeni bir rekor ve bugünkü videonun da sonuna gelmiş olalım. Fatih Karagümrük ile 3. sırada ligimizi bitirmiş olduk. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olduktan sonra da bildirimleri açarsanız daha iyi olur. Bugünlük bu kadarlık olsun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.